Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Sony TV'de bilgisayar bağlantısı nasıl yapılır? Yani Sony televizyonla bilgisayar nasıl birbirine bağlanır? Bu sorulara yanıt vermeye çalışacağız. Sony TV bilgisayar bağlantısı için HDMI bağlantı noktasına sahip bir bilgisayar ile HDMI veya VGA kablosu gerekmektedir. Kablonun bir ucunu bilgisayarın HDMI bağlantısı noktasına, diğer ucunu ise TV'nin HDMI ya da VGA noktasına takılmalıdır. Aslında iki kablo da aynı yere takılıyor. Kablonuz VGA ise ikisi de televizyon ve bilgisayarın VGA uçlarına, HDMI ise HDMI uçlarına takıyorsunuz. Bilgisayar bağlantısını bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Mesela HDMI 1'e bağladınız. Ardından kumandanızdan da HDMI 1'e tıkladığınızda bilgisayar ekranınızın Sony televizyon ekranına yansıdığını göreceksiniz ve bu şekilde bağlantıyı gerçekleştirebilir. Bilgisayarda ne açtıysanız televizyonda aynısını göreceğinizden emin olabilirsiniz. Tabi hem Sony televizyonun hem de bilgisayarın bu özelliği desteklemesi gerekmektedir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.